Bulgaristan vatandaşları artık Türkiye'ye sadece kimliklerini göstererek girebiliyor. Alınan bu yeni kararı duyan Bulgarlar da akın akın Edirne'ye hareket ediyor. Demirören Haber Ajansı muhabiri Ali Can Zeray da halk pazarındaki son durumu anlattı.
Bulgaristan vatandaşlarına Cumhurbaşkanı kararıyla vize muafiyeti uygulanması başlandı ve bu uygulama başlamasıyla birlikte alışveriş için sınır Edirne'ye Bulgar turistin geliş sayısında da artış gözlendi. Biz de kameraman arkadaşım Olgay Güler'le birlikte şimdi Bulgaristan vatandaşın yoğun olarak geldiği halk pazarındayız. Şimdi o yoğunluğu gösterecek kameraman arkadaşım bize, biz de size notlarımızı aktaralım. Evet, dediğimiz gibi Bulgaristan vatandaşları Edirne'ye alışveriş için geliyorlardı. Pasaportlarıyla geliyorlardı ama şimdi artık kimlik kartlarıyla da gelebilecek. Bu ne demek? Yani bir şehirden bir şehire gider gibi Bulgaristan'da ülkeye giriş yapıyor Bulgar turist. Geliyorlar, özellikle esnafa uğruyorlar. Oradan alışveriş yapıyorlar ama halk pazarına da geliyorlar. Buradan da alışveriş yapıyorlar. Hatırı sayılır bir döviz bırakıyorlar. Hem Edirne hem de ülke ekonomisine katkı sağlıyorlar. Dediğimiz gibi turlarla geliyor Bulgar turistler. Özel araçlarıyla da gelen var. Tabii Bulgar turistin gelişinin artmasının en büyük nedenlerinden birisi söylediğimiz gibi artık kimlik kartlarıyla gelişi ama tabii döviz kuru farkı da var. Döviz kuru yaklaşık 9 lirayı geçti bir leva. Bu da büyük etken olduğunu söyleyebiliriz. İğneden ipliğe her şeyi satın alıyorlar, geliyorlar. Dediğimiz gibi kişi başı özellikle Edirne Ticaret Odası Başkanı Recep Zıpkınkurt'la görüştüğümüzde bize söylediği 100 Euro'dan fazla, yani bir kişi başı 100 Euro harcıyor, 100 Euro'dan fazla harcamasını bekliyoruz dedi. Bu vize muafiyeti uygulanmasıyla birlikte 8 bin 10 bin geliyordu. Şu anda 15-20 bin kişi bekliyoruz dediler. Onlara mikrofon uzattığımızda da söyledikleri hem Edirne'den, Türkiye'den daha ucuz aldıkları hem de kaliteli ürün aldıklarını söylüyorlar. Evet, dediğimiz gibi Edirne'deyiz. Edirne'de bir halk pazarındayız ve %60'ı %70'i Bulgar turistten olan bir halk pazarındayız. Buraya geliyorlar, iğneden ipliğe her şeyi satın alıp tekrar ülkelerine dönüyorlar diyelim ve sözü tekrar Edirne'den halk pazarında merkeze, stüdyoya bırakalım.